Şu anda merhabalar, Aydın'a geldik. Şu anda Aydın, Aynı Aydın işte Ankara'ya geldik.
Aydın. Aydın.
Ee, şu an sabah ve bugün Anıtkabir'e gideceğimizi düşünüyorum.
Bak şu manzara güzel. Baksana Elifciğim bak.
Anne. Bina anne.
Ay yavrum. Anne. Nasıl? Her şey bu da. Mutlu olsun.
Ben sana çekeyim.
Ablam çizmiş bunu.
Nasılsın anne?
Çok etkilendim ya.
Böyle görmek mi etkiledi? Daha bu ne ki anne? Bu müze için. Gerçek hayatta. <laughs> Anne bu iş, bu işler ciddi galiba.
Gerçek olmuş.
Abi gerçek miymiş o?
Ben bilmirdim de gerçek imiş.
Nasıl?
Tel, eski teller bak.
Yani çok etkilendim. En çok böyle üç boyutlu şeylerden etkilendim.
Ha, bak o.
Yüzüğümü atayım mı? <laughs> Çukura.
Hayır, bak bir de şey.
Elif o, o burası değil yalnız.
Eski teller.
Burası şans şans denizi değil. Kafan karıştı herhalde.
Eskiden böyle.
Sen bir gölge yapma. Tamam.
Anne. Anne asker ne yaptı biliyor musun? Hani sen gerçek mi diyorsun?
Görüşürüz.
Merhaba. Parka gidiyoruz yürüyüşe falan. Şimdi bak şimdi dur dur dur.
Duruyor. Sallama, ben sallanırım.
Uşak mı oldun Elif? Uşak.
Çocuk oldum, uşak. Uşak.
Evet. Kumdu lan bu arada normalde.
He.
Yani normalde kum olur benim bildiğim buralar.
Kum olsa daha iyi.
Elif binmeseydin o kadar çok madem.
Ama gözümden nasıl bir dünya olduğunu mu merak ediyorsunuz? Ay, e. Nasıl bir dünyaymış?
Elif'in dramı. Na, nereye gideceğini bilmiyor. Pa- koca parka sığamıyor.